Aferin be. Getir kızım. Aferin, getir. Gel, gel. Getir kızım. Karda, Antalya'da çulluk avı değerli dostlar. Gel, gel, gel. Hadi bakalım. Getir kızım. Gel. Aferin. Gel kızım, gel. Gel bakalım. Gel. Aferin kızıma. Gel. Gel, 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 gel. Tamam babam, getir. Getir, getir, getir. Aferin. Aferin kızıma benim. Tamam. Evet. Ava başlıyoruz. Güzel bir çulluk dostlar. Rast gelsin herkese.